Müthiş bir şeyle geldim arkadaşlar. Bizim her zaman sayı sekanslarımız yazılı olacak. sekiz sekiz dokuz beş iki sıfır. Bunu bileğimizden hiç eksik etmiyoruz. Ve Ya Musavvir'i yazıyoruz bu ritüelde. Ya Musavvir'i yazdık güzelce bileğimize. Ardından kişinin fotoğrafını açıyorsunuz. Onun size gelişi için tam anlamıyla sizde olsun diyerek bu sefer, yani düşünün şu fotoğraf açtınız. Fotoğrafı yoksa imgeliyorsunuz. İmgeleme ne demek diye soruyorlar. Hayal etme. Açıyorsunuz. Ya Musavvir Ya Rahman. Ya Musavvir Ya Rahman. Ya Musavvir Ya Rahman diyerek okuyorsunuz. on dakika boyunca. Yani şu alnının ortasına iki kaşının böyle şurada üçüncü göz çakranız var ya sizin. Buradan da ışık gelecek. Yani orayla tam bir telepati kuracaksınız. Öyle bir ritüeldir ki bu kalbi yumuşar. Bunu ilişkisi olanlar da yapsın. Daha size bağımlı hale gelsin. Sizden vazgeçemesin.